All eyes on me. Live the life of a thug nigga until the day I die. Live the life of a boss player. All eyes on me. Live the life of a thug nigga till the day I die.
Allah lobiye.
Live the life of a boss player, it's even getting high.
Bomba ben, bu bomba benden size gelsin.
Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug nigga until the day I die. Live my life as a boss player, it's even getting high.
Yallah lobi. Uuu arkadaşlar.
These niggas got me tossing shit. I put the top down, now it's time to floss my shit.
Adamlar
Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the Benz.
Arkadaşlar kanalıma ve yeni videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdiden abone olup like atmayı unutmayın. Modları teker teker deneyeceğiz. Modları teker teker deneyeceğiz arkadaşlar. Yallah lobiye. Araplara üç ve bir arkadaşlar. Güzeldi. Yapacak bir şey yok. Adamları pert ettik. Şu an ağlıyorlardır kesin. Eşlerim sayılmadıkları için üzgün olabilir. Bir şey olmaz arkadaşlar. Adamların içinden geçeceğiz. Baba sana ne olmuş baba? Ses vermiyorlar arkadaşlar. Ama burada olduklarını anlaşıldı. Arkadaşlar bu bomba ben bu bomba benden size gelsin. Yallah lobi. Uf arkadaşlar. Bir ölü iki yaralı var. Yapacak bir şey yok. Ama hala adamlar hayatta. Arkadaşlar refleks nasıl?